Evet, hazırsanız. Evet, hazır mısınız? Evet. Aha. Lil Pqueen iki bin yirmi bir iki sıfır iki bir yani. Kütahya merkezde ortamlara akıyorum, sadece gülsem bile çok götler yakıyorum her gün hiç sıkılmadan. Zurna dürüm gömüyorum, yine geldim ortama, kafanıza sıkıyorum. Lil Pqueen geri döndü, arkana yaslan. bir elli sekiz olduğum külliyen yalan. Aynen, en iyisi sensin abi, aslansın aslan. Böyle şarkı sözü mü olur, git şuradan. Hasra. Kütahya merkezde ortamlara akıyorum, sadece gülsem bile çok götler yakıyorum her gün hiç sıkılmadan. Zurna dürüm gömüyorum, yine geldim ortama, kafanıza sıkıyorum. Kütahya'nın kışları yer yer çok serttir. Pqueen bacı ise herkeslere derttir. Köpeğim gofret bile birilerinden merttir. En sevdiğim yemek bol soslu beytidir demişler. Lil Pqueen öldü, ne ölmesi, bayılmışım. Karantina boyu hep aynı koltukta mayışmışım. Ay biliyor musunuz? Ben çocukken sarıymışım. Çok tatlıyım lan. Keşke bal olsaymışım. Akşam dokuz gibi mekanda oluruz online. İzlemem T V'de hiç töre, namus, intikam, gobitlere <laughs> ya beni getirme. Armağan bizimle baş edemezsin. Yaylan güzelim yaylan. Kütahya merkezde ortamlara akıyorum. Çok götler yakıyorum her gün hiç sıkılmadan. Zurna dürüm gömüyorum, yine geldim ortama, kafanıza sıkıyorum. Evet abi ya, biz hep akıyoruz, ortamlara akıyoruz. Böyle yani. Vazoya da gidiyoruz, Hıdırlığa da çıkıyoruz, çay falan içiyoruz. Evet ya, çok göt de yakıyoruz. Yakıyoruz valla. <laughs> Kütahya merkezde ortamlara akıyorum, sadece gülsem bile çok götler yakıyorum her gün sıkılmadan. Zurna dürüm gömüyorum, yine geldim ortama, kafanıza sıkıyorum. Aha. <laughs> Ey ey ey. Ey müziğin nirvanası. <laughs> İşte. İşte. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Ay ay. Yani. Yani. İşte. <laughs> Pelin'cim selamlar. Beni hatırladın mı? Umarım unutmamışsındır. Seni çok seviyoruz. Sevgilerimiz ve gücü. İsmail Bağ, seni hatırlıyorum. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin.